Radyoloji uzmanı mamografi görüntülerinde önce normal meme yapısını değerlendirir. Meme dokusu içerisinde kişiye göre ve yaşa göre değişen oranlarda süt bezleri, bağ doku ve yağ doku bulunur. Daha yoğun meme yapılarında daha fazla bağ doku ve süt bezleri içeriği vardır. Yağ doku mamografide koyu gri veya siyaha yakın renkte görülürken bağ doku ve süt bezleri beyaz renkte görülür. Kanser dokusu da mamografide yine beyaz renkte kitle, yapı bozukluğu veya yoğunlaşma şeklinde görülür. Özellikle meme dokusunun daha yoğun olduğu durumlarda, yani süt bezleri ve bağ dokudan daha zengin olduğu durumlarda beyaz zemin üzerinde beyaz rengin seçilmesi zor olduğundan kanserin saptanmasında mamografi yetersiz kalır. Mamografide meme kanserinin saptanamamasının, yani atlanmasının temel nedeni bu durumdur. Bu nedenle meme dokusunun yoğun olduğu kişilerde inceleme ek olarak yapılacak ultrasonografi ile desteklenmelidir.